Kütahya'da yirmi iki senede yaklaşık kırk sekiz tane sağlık tesisi inşa etmişiz. Şehir hastanemiz var. Eğitim araştırma kapsamında hizmet verebilecek bir altyapısı var. İnşallah bu konuda daha iyi sağlık hizmeti sunmak için Kütahya'dayız. Tabii bizim en büyük hedefimiz sağlıklı kalmak. O nedenle de insanlarımızın koruyucu ve e, hastalanmadan sağlıklarının değerini bilmesi için önceliğimiz aile hekimliklerimizde. E, burada da aile sağlığı merkezlerimiz, sağlıklı hayat merkezlerimiz milletimizin hizmetine devam ediyor. Özellikle topluma bağımlılıktan uzak durmalarını, kilo kontrolü yapmalarını, sağlıklı beslenmelerini tavsiye ediyoruz. Onun için de biz burada Kütahya'da dört yüz otuz üç uzman hekimimizle, sekiz yüz yirmi yedi hekimimizle insanlarımıza daha iyi sağlık hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Türkiye son yirmi iki senede sağlıkta iyi yerlere geldi. Daha da iyi yapacağız. Biz sağlığın sadece bugününü değil, geleceğini de iyi yapabilmek için özellikle sağlık eğitimi dediğimiz üniversiteler ve sağlık fakültelerinin daha iyi olmasını sağlatmaya çalışıyoruz. Çünkü ben sonuçta Sağlık Bakanı olarak sadece kamu hastanelerinin değil, üniversite hastanelerinin, özel sektörün, vakıf üniversite hastanelerinin, temel sağlığın, aile hekimliğinin, ilaç sektörünün, sağlıkla ilgili üretim sektörünün, araştırma ve eğitim sektörünün hepsinin daha iyi olması için uğraşan, onların Türkiye'yi daha iyi yerlere sağlıkla taşıması için onlara yardımcı olan, onların hizmetinde olan bir kişiyim. O nedenle de hep beraber sağlığı daha iyi yapacağız. Sağlığın sadece hizmetini değil, aynı zamanda bilgisini, teknolojisini üreteceğiz. Kütahya gerçekten kültürü olan, geçmişi olan bir şehir. Burada da aynı şekilde, aynı mantıkla toplantılar yapıp sağlığı değerlendireceğiz.